Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine muhteşem bir hava var. Çok güzel havayla beraber doğada güzel bir gezi yapalım istedik. Ve çıktık doğaya. Şu an suya çok yakın bir noktadayım arkadaşlar. Bir metre falan var aramda. Sandalyemi açtım. Güzelce şöyle bir manzarayı gelin beraber izleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ördekler de hemen yakınımızda. Hatta onlara şöyle bir güzellik yapabiliriz. Yanımızda olan simitlerden, şöyle simitlerden onlara atabiliriz. Gel, gel bakalım. Gel. Bakın arkadaşlar, ördekleri yavaş yavaş yanımıza çağırıyoruz. Kısmetleri varmış demek ki. Evet, bakın bir tanesi daha gelmeye başladı. Çok güzel bir duygu arkadaşlar. Hayvanların aç kalmasını tabii ki istemiyorum. Onlar böyle karınlarını doyursun. Bizler elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Onun dışında yapabilecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Doğaya saygı duyacağız. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, manzaramız bu şekilde. Güzel bir an yakaladık işte böyle beraber. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, sizler de doğada olabilirsiniz. Güzelce vakit geçirebilirsiniz. Doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi doğada olmadan, gezmeden, tozmadan, görmeden sadece uzaktan bakarak o duyguları yaşayamazsınız tabii ki. Ve her zaman olduğu gibi e, izlemekle, uzaktan izlemekle kalıyoruz. Ben de dahil. O yüzden doğanın içinde olmak en güzeli. Bu havayı, bu atmosferi yaşamak çok güzel. Şöyle baktığımız zaman, şöyle baktığımız zaman doğanın içinde arkadaşlar her şey yolunda, sakin çok şükür. Evet, çok güzel. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gelin sizler de görün böyle yerleri. Adana'dayız şu an. Ördekleri besleyebilirsiniz isterseniz. İsterseniz balık tutabilirsiniz. Oltam var benim yanımda. Hem balık da tutmayı deneyeceğim. Kısmet olursa. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. İşte bu güzel havayı da değerlendirmek istedik. İnanın uzun zamandan beri böyle güzel havayı yakalamamıştık. Ee, hafiften böyle kollarım yanmaya başladı. Ensem, boynum falan sıcakladı iyice. Evet. Çok güzel. Adana zaten buydu. Gerekeni yapıyor. Her şeyin sahibi olan Allah'a şükürler olsun. Bizleri nimetleriyle donatmış. Bize de yaşamak bu güzellikleri, doğanın tadını çıkarmak ve şükretmek kalıyor. Evet, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel.
Ördekler besleniyorlar işte arkadaşlar. Bir ara ben de bu kenarlarda bir yerde bunların tesadüfen bir yuvasına denk geldim. on beş veya on sekiz tane yumurta vardı içinde, hatırlamıyorum. Ee, annesi vardı. Beni görünce kaçtı. Keşke kaçmasaydı demiştim. Ama kaçtı gitti ve sonra arkadaşlar üzülmüştüm. Sonra tekrardan gelmiş, yuvaya girmiş. Birkaç gün sonra tekrar merakımdan geldim. Baktım orayı ezberlemiştim artık. Baktım yok, çok üzüldüm arkadaşlar. O yavrular çıkmış olsa dahi görürdüm suyun üzerinde ya, arkasında yavrular olan ördekleri görürdüm ama yoktu. Büyük ihtimalle birileri almış gitmiş. Bu da hiç hoş değil arkadaşlar. Bari doğaya faydanız yok, saygısızlığınız da olmasın. Ellemeyin, yavruları çıksın işte, ne güzel. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın. Yepyeni doğa videolarıyla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.